Beni zaman kuşatmış, mekan kelepçelemiş. Ne sanattır ki, her şey, her şeyi peçelemiş. Perde perde veralar, ışık başka, nur başka. Bir anlık visal başka, kesiksiz huzur başka. Renk, koku, ses ve şekil, ötelerden haberci hayat mı bu sürdüğüm? Kabuğundan ezberdi. Yoksa göz görüyorum sanmanı öksesini. Fezada dipsiz sükut, duyulmazın sesimi. Rabbim, Rabbim, ey Rabbim. Sana yönelsin diye icat eden kalbi sen, senden uzaklık ateş, sana yakınlık ateş. Azap mı var alemde fikir çilesine eş? Yaşamak zor, ölmek zor, erişmekse zor mu zor? Çilesiz suratlara tüküresim geliyor. Ben bir kapalı hududu da aşıyorum. Ölen ölüyor, bense ölümü yaşıyorum. Sonsuz nasıl bulsun, pösteki sayan deli. Kendini kaybetmek mi visal'in son bedeli? Mahrem çizgilerine baktıkça örtünen sır Ben belki de benliğinden kaçabilene hazır Hatıra küpü devril Sen de ey hayal gömül Sonu gelmez visal'in gayrından vazgeç gönül O visal Can sendeyken Canını etmek feda Elveda toprak güneş anne ve yar elveda